Herkese günaydın arkadaşlar. Gerçi siz bunu izlediğinizde sabah mı, öğle mi, akşam mı bilmiyorum ama <laughs> Kadir de burada. Herkese günaydın arkadaşlar.
Ama bilmiyoruz.
Evet. Bugün günlerden pazartesi. Bugün Hollanda'da bayram. Ee, ne bayramı?
Bu da benim.
<laughs> Gerçekten bilmiyorum ama işte tatiliz.
Bu da benim arabam.
Ha, çalışmıyorum.
Bu da benim arabam.
Kadir'in arabasıymış. Çocuklar da evde. Sabah gördünüz onlara krep yaptım. Onlar kahvaltılarını yaptılar. Ee, bugün altı mı? Evet, altı Haziran ve bu da demek oluyor ki benim bir kıs-, aydan kısa vaktim kaldı taşınmak için. O yüzden bugün ne yapacağız? Sizinle birlikte ben zaten yukarıları toplamıştım. Eşyalarını falan hazırlamıştım çocuklar. Onların hepsini size birazdan göstereceğim. Ay şu saçıma bakar mısınız? Neyse. Artık görmemezlikten gelin çünkü malum taşınıyorum. İki çocuk, her şeye yetişmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalıştığım için bazı şeylerden artık şey yapmam gerekiyor. Neyse. Eee, sizinle birlikte yukarıda göstereceğim size birazdan. Çocukların dolaplarını komple boşalttım. Kutulara koydum. Olmayanlara ayırdım. Gidip onları yardım kutusuna, böyle yardım elbise attığımız yerler var burada. Oraya atacağım. Onun dışında oyuncaklar var. Kırık falan. Onları da götürüp çöpe atacağım. Bahçede birkaç tane oyuncak var. Onları da götürüp atacağım. Yani e, normalde bunları eşim yapardı ama eşim çalıştığı için ve yukarılarda onlar, yukarıda bu eşyalar olduğu için torbalarda gerçekten çok gözüme batıyor. Böyle her yer dağınıkmış gibi gözüküyor. Ama aslında öyle bir şey yok. Sadece atmam gerekiyor. Atınca sadece taşınacaklar kalıyor. Ay kameram düşüyordu. Sadece e, taşınacaklar, yeni eve gidecekler. E,
Yeni eve gideceğiz zaten.
<laughs> yeni eve götüreceğimiz eşyalar kalacak. Böylelikle evi taşırken de herkese çok kolay olacak. Şimdi ben aşağıya indireyim o hazırladığım çöp poşetlerini ve birlikte götürüp atalım sizinle. Ay ışık hiç iyi değil ama. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Oy bir dakika. Burada Şöyle yeşil elbiseleri koyabileceğimiz şeyler var. Şimdi ben oraya evdeki eski elbiseleri atacağım. Gördüğünüz gibi arabanın içine koymuştum zaten. Onları atacağım. İki tane de çöp var ama onu da şu arkada görüyor musunuz? Şurada. Ha, onların içine de çöplerimizi atacağız. Önce şurada şey yapayım diye şunu ayarlayayım tamam. Şimdi de diğer çöpleri atacağız. Sonra eve gidip evdeki plastikleri getirip atacağım. Evet, biz çöplerimizi hallettik, eve geldik. Oradan da bir Albert Heijn markete uğradık. Tabii daha dün alışveriş yapmıştım ama ufak tefek şeyler aldım. Çünkü çocuklar da benimle geldi. Lina okula peynir götürüyor. Dün almayı unutmuşum, o yüzden çıktım. Yarın okula eğer giderse, çünkü Lina biraz rahatsız. Ee, şu yoğurtlardan aldım iki tane kendime. Yoğurt altı reçel gibi bir şey. Üstünde de müsli var. Ee, bir de böyle iki tane peynir aldım. Krem peyniri. Yeni alakalı bundan istedi. Bundan aldım onlara ve bir de küçük karpuz. Dün almıştım. Çok tatlı çıktı. Yarısını yediler bile. Şimdi bir tane daha aldım. Çünkü akşam karpuz yemek istiyorum. Orada da ekmek sürdüm onlara. Peynir var orada. Şu anda saat on bir buçuk ve ben hala hiçbir şey yemedim. Biliyorsunuz aralıklı oruç yapıyorum. Normalde onda yemek yemeye başlıyorum. En geç dörtte bir şeyler yiyorum.
Anne
Ondan sonra hiçbir şey yemiyorum ertesi güne kadar.
neden olursun anne?
Ee, oruç değilim anneciğim. Aralıklı oruç yapıyorum. Ee, o yüzden şimdi yiyeceğim. Akşam lazere gideceğim. Çünkü o saatten önce akşam yemeğimi de yerim.
Anne anne, anne anne
Sonra anlatırım sana anneciğim. Şimdi ben sabah böyle eşime smoothie yapmıştım. İçinde ıspanak, çilek, muz, e, yaban mersini, başka ne vardı? Portakal, su koydum. Böyle yaptım. Biraz ama kendime ayırdım. Şimdi bundan içeceğim. Ve bir de bir ya da iki krep yerim. Evet, canım çok çekti. Krem peynirle onu yerim o kadar. Bir de kahve yaparım birazdan. Biraz keyif yapar. Sonra temizliğe başlarım. Sonra yukarıya çıkınca tekrardan kamerayı açarım. Size yukarının son halini gösteririm arkadaşlar. Evet, yukarıları halletmiş bulunuyorum arkadaşlar. Bir tek banyo kaldı. Eşimin o dolabı kaldı ve benim bir dolabımın bir kısmı kaldı. Görüyorsunuz.
Eşyalarımın bir kısmı zaten kutuda. Yani kendi odamı neredeyse dolabımı hallettim. Gerçekten çok eşya attım. Şimdi Kadir'in odasındayız. <laughs> O kadar çok eşya attım ki. Burada ekstra yorganla yastık var. Kadir'le Lina aşağıda kavga ediyor. Burada Kadir'in eşyaları var. Kışlıkları ve yazlıkları, yazlık hiçbir şey yok. Sipariş verdim. Çarşamba günü gelecekler. Bakın bütün dolabı boşalttım. Şimdi bir de Lina'nın odasına bakalım. Lina'nın odasında o oda o kadar boş ki sesim yankı yapıyor. Bunların ikisini atacağım. Şu mutfak, şu Barbie evi. Ee, çünkü yani götürmeye gerek yok, oynamıyorlar. Bu kısımda biliyorsunuz Lina Barbie e, prenses e, elbiselerini asıyor. Makyaj masası gidecek. Şu dolap gidecek ve burada eşyaları var. Kutular var. Oyuncaklar, kitaplar, e, Lina'nın kışlıkları. Burada da askılar var görüyorsunuz. Ve şurada şurada da yaz, kışlık ve yazlıkları var yine Lina'nın tekrardan. Ee, dediğim gibi ben fazla eşyayı sevmiyorum. Zaten eski şeyleri de hemen atıyorum. Yani kalabalığı sevmiyorum. Ama çoğu işi hallettiğim için gerçekten çok mutluyum. Üstümden çok büyük bir yük kalktı. Daha vaktim var ama son dakika strese girmek gerçekten hiç istemiyorum ve hiç sevmiyorum. Çatıyı biz zaten eşimle halletmiştik. Başka bir vlogda da orayı gösteririm. Orayı görürsünüz. Yani benim odamda bitti sayılır ve çok mutluyum. Şimdi çocukların yanına ineyim yoksa birbirlerini yiyecekler. Kamerayı arabadan açıyorum. Biraz önce evdeydi temizlik yaparken şu anda neredeyim? LINAYI acile getirdim arkadaşlar. Bahsetmiştim biraz önce vlogumda hasta diye. Ateşi çıktı, ağzında yaralar olmaya başladı ve çok ağlıyordu, durmuyordu. Ben de doktora getireyim dedim onu. Şimdi doktora geldik. Biraz erken gelmişiz. Arabada biraz bekleyeyim dedim içeri girmektense. Oh, Hollanda'da sistem gerçekten hastalık doktor sistemi çok çok kötü. Türkiye'de hemen acile götürebilirsin. Ama burada önce telefon aradım. yirmi beş dakika telefonda bekledim. Şuraya ekran görüntüsünü falan koyacağım. Ondan sonra aradım. Ateşi var diye çağırdılar. Ateşi olmasa bakmayacaklar bile çocuğa. Neyse işte ise şimdi bakacaklar. Büyük bir ihtimal bir krem verirler ağzındaki yaralar için. Ama olsun işte ise baksınlar. Bu da buraya gelirken uyudu arabada. beş dakika daha uyusun da ondan sonra uyandırayım, içeriye girelim. İnşallah kötü bir şey yokturdur.
Çocuklar hasta olmasın ya, çok kötü oluyor. Şu halime bakar mısınız? Buraya nasıl geldiğimi gerçekten bilmiyorum. O kadar acele acele geldim ki yani tek yani çocuğuma baksınlar. Şimdi içeri girelim. Oradan sonra ne derseler tekrar açar size de haberdar ederim. <laughs> Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz yani dün fazla bir şey çekemedim artık doktordan sonra. Ama Lina bugün biraz daha iyi. <laughs> Nasıl gülüyor? Tamam anneciğim, böyle gülmene gerek yok. Ağzına mı gösteriyorsun? Ama yine evde. Tam iyileşmediği için bugün de evde bıraktım onu. Ee, şimdi dişleri biraz daha iyi. Ağrısı biraz daha gitti. Doktor da e, Lina'ya şey verdiler böyle... E, işte ağrıyan yerlere sürmek için uyuşturucu gibi bir şey verdiler. Onun sayesinde işte ise birazcık yani bir şeyler yiyor. Çok zorlansa da. Ama biraz daha iyi. Ben de hemen size kısa bir kısa bir şey e, bilgi vermek istedim. Çünkü vlogumu kapatacağım arkadaşlar. Orada Kadir öksürüyor. E, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Videomuza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Kadir.